Herkese selamlar. Bugün 22. bölüm. Bakalım çok güzel yarışmacılar var. Tabii ki bir de fragmana damga vuran Ayşe ve Serap olayı var. Zaten ufak bir kriz geçirmiştim. <laughs> Onu Instagram'da attım ama onu en sona bırakacağım çünkü bayağı uzun. İlk grubumuz Nejat, Sezer, Kaan. Nejat ilk başta çok güzel bir balık yapmıştı, levrek. Hatta Mehmet Şef geldi, elini sıkmıştı. Tebrik ederim kardeşim falan filan diye. Hatta ben demiştim ki bu biraz Burak Rambaş'a benziyor. Böyle biraz mazlum gibi bakıyor. İnşallah yemezler demiştim. Sezer de az kalsın kaşık alıyordu ilk turda. O da bayağı güzel böyle bir karides yapmıştı. Kaan da yes sir demişti. Böyle onu da öyle hatırlıyoruz. Hepsi alanında iyi şefler, deneyimli şefler. Bugün de yemek olarak Ratatuille çıktı. Hatta çok güzel bir çizgi film vardı. Onunla ilgili de böyle birkaç tane görüntüyü de ekrana koyacağım şimdi. Güzel bir yemek, teknik bir yemek. Doğru bir şekilde pişmesi gerek yemeklerin. Şefler bir tane bakır bir tencere verdi. Daha doğrusu bakır bir tava verdi. Dedi ki bu dedi bakır tavanın içerisinde yapacaksınız dedi. Şimdi Nejat bir porsiyon yaptı. Bak ufacık şöyle. Ya adamlar kocaman bakır tepsi yaptı. Yapsana kocaman tepsi de. Niye ufak yapıyorsun? Zaten kaç tane patlıcan, kaç tane kabak doğrayacaksın? Zaten Nejat oradan kaybetti. Bir de iki tane sos yaptı. Ne gerek var iki tane sos yapmana? Öyle bir gitti zaten. Hiçbiri kartuş yapmadı. Bak çizgi filmde bile var. Sebzeleri atıyorlar. Ondan sonra üzerine yağlı kağıt koyuyorlar. Zaten bu tarif, yani çizgi filmdeki tarif Şef Thomas Keller'ın orijinal tarifiymiş ve çizgi filmde hata yapmamak için şefi mutfakta çekmişler. Ondan sonra animasyonu uyarlamışlar. O yüzden de birebir aynısını yapmışlar yani. Şimdi kartuş ne işe yarıyor? Bir ürünü kapatıyoruz yağlı kağıtla. Ondan sonra tam olarak bir düdüklü tencere görevi görüyor. Çünkü hava almıyor. Altlı üstü böyle güzelce pişiriyor. Sezer'in de sanki böyle yukarıdan baktığımız zaman böyle kabaklar, patlıcanlar biraz diri gibi. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Sanki böyle Kaan'ın patlıcanları tam pişmiş gibi geldi bana. O yüzden de turu Kaan geçti. Bakalım bir sonraki turda ne yapacak? Heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Bakalım ana kadroya girebilecek. Bir sonraki grubumuz Serhat, Sabahattin ve Turan. Serhat Metin ustası. Yarışmadaki benim favorilerimden bir tanesi. Tagliatelle alla ragu çıktı. Yani bolognese soslu tagliatelle yapacaksınız. Aslında bak burada çok güzel bir yemek çıktı gerçekten. Herkes alanında gerçekten çok iyi şef. Kaliteli bir yemek çıktı. Kendi makarnanı yapacaksın. Kendi kıymanı çekeceksin. Ondan sonra açacaksın makarnanı. Fıstık gibi sosunu yapacaksın. Vereceksin şeflere. Ve bence buradaki her yarışmacı çok iyi bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Şimdi burada süre 40 dakika ya. Normalde biz ne yapıyoruz mutfaklarda? Uzun sürelerde işte ne bileyim dinlendirme yapıyoruz. Ama burada önemli olan şey ne? Bir porsiyon yapmak. Bakın bir tabak yapıyor. Abi Sabahattin bir hamur yaptı. Bak yemin ederim hamur kocaman böyle. Bir de ekmek hamuru gibi yumuşacık bir hamur oldu. Yani makarna hamuru o kadar yumuşak olmaz zaten. Bir de çok fazla yaptı. Yani mesela o kadar çok yapmasan en azından bir şansın olur düzeltmek için. Benim mesela kendi tarifim bir tüm yumurta, 2 yumurta sarısı, 100 gram 100 gram da semolina ve un. Zaten şöyle bir ufacık bir top çıkıyor zaten. Onu açıyorsun abi hemen. Hemen kesiyorsun. Mis gibi oluyor yani. Çok fazla böyle büyük hamur yapmanın bir anlamı yok. Şimdi anne şef ne söyledi? Bazı tarifleri MasterChef'e göre uydurmak gerekiyor. Şimdi mesela orada örnek veriyorum işte soğan doğramakla işte havuç doğramakla uğraşmayacaksın. At blender'a çek ya da at kıyma makinesine kıymayla beraber hepsini çek. Güzelce kavur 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 kavur. Hemen kıymayı kavurmaya başla yani. Hani zaman kaybetme yani. At önden kıymanı. Ondan sonra diğer malzemelerini at. Sonuçta çoğu yer kullanıyor bu şekilde. Hadi öyle yapmadın mı? Bir tane bıçaklı blender al. Ondan çek. Hemen malzemeni kavurmaya başla. Çünkü ragu çok uzun saatler pişiyor zaten. Turan tezgahın üstünde makarna yapıyor. Eliyle böyle. Abi makarna makinesi var. At makarna makinesinin içine ununu, hamurunu, yumurtanı neyse. Ve daha sonra sosuna başla. Yani MasterChef'te iki kolun olacak, altı kola çıkacak kolların. Yoksa başka türlü nasıl yetiştireceksin? Yetişmez abi. Süre çok hızlı geçiyor. Böyle var ya, roket gibi çalışman lazım. Böyle bir orada, bir orada, bir orada, bir orada. Her yerde olman gerekiyor. Yoksa süre hemen bitiyor zaten. Yarışmanın kazananı Serhat oldu. Serhat'ın hamuru değdi, sos değdi. Zaten Sabahattin'in hamuru olmadı, sos olmadı. Zaten yukarıdan da belliydi. Turan'ın da bence çok kalın gibi gözüküyordu. Zaten böyle şefler kaldırdı. Böyle kırılmıyor bile şey makarna. Hani o kadar kalın ki belli yani. Bir iki parça daha incelse belki bir ihtimali vardı. Ama bu sefer de işte ragu sos biraz daha böyle hani baharatı az olmuş. Öyle olduğu için bir sonraki tura Serhat çıktı. Bakalım ana kadroya girebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bir sonraki grubumuz Vasili, Şehmuz ve Erman. Vasili ilk turdan somon yapmıştı hatırlıyorum. Hatta çok da fazla bir takipçisi var Instagram'da. Hem yabancı kendi hesabı 1 milyon, kendi Türk hesabı da 200 bin bine bayağı bir yüksek. Erman'ın Ankara'da dükkanı var. Mama Gusto diye. Hatta bizim restoranın çok yakınında. Güzel bir burger yapıyorlar. Hala bozmadılarsa bilmiyorum. Şeyimizi hatırlamıyorum. Bursa'nın pideli köftesi çıktı. Herkes bana şok oldu. Böyle bakıyor herkes. Tamam okey, yemeği bilmiyor olabilirsin. Ama en azından bak ne diyorlar? Pideli köfte. Ne yapacaksın? Pide yapacaksın, köfte yapacaksın. Üstüne de bir sos yapıyorsun. Zaten şefler anlatıyor size zaten. Bilmiyor olabilirsiniz okey. Ama böyle aman Allah'ım ben ne yapacağım? Oo falan demenize gerek yok. Şimdi mesela pide yapıyorsunuz ya mesela diyelim ki yarışmada. Burada en büyük handikap ve nasıl öne geçiyorsunuz biliyor musunuz? Bir tane bambu kase veya bu gyoza tencereleri oluyor böyle delikli süzgeçler oluyor. Altına bir su, üstüne bir süzgeç, altına üstüne de hamur atacaksın. 10 dakika mayalayacaksın. Ondan sonra açacaksın, fırına atacaksın. Böyle bir taktikle mesela çok güzel hamur açılabiliyor. Artı hamurunu biraz daha yumuşak yapacaksın burada. Yani çok sert olursa zaten mayalanmıyor. Vasili var ya bir ekmek yaptı. Yani arası biraz çiğ olmuş. Aa ben yukarıdan gördüm. Dedim ki lan adam dedim ne ekmek yaptı ya. Yani gördüm ekmeği. Dedim ki çok güzel ekmek yaptı. Çok güzel mayalanmış. Köfteleri koydu. Yoğurdu çok güzel. Tabak sunu çok güzeldi. Tam diyecektim ki gene Türk çocukları var. Vasili geldi bizimkiler eğri diyecektim. Yani ben görüntü olarak öyle anladım. Yalan yok valla. Şeyhmuz bir anda sol kroşe bir vurdu. Dedi ki dur kardeşim dedi ya. Hayırdır biz dedi buradayız dedi ya. Oo hayırdır dedi ve Şeyhmuz aldı. Erman'ın üstündeki sos zaten salça gibiydi. Bir de üzerine tereyağı yakmadı. Ayçiçek yağı karıştırdı. O orada soğudu. Saçma sapan bir şey oldu. O zaten direkt elendi. Ekmeğin üzerine bir de pekmez sürmüş. Garip rengine çevirmiş şeyi. Öyle olduğu için zaten o otomatik olarak elendi. Şimdi burada Şeyhmuz yoğurt koymadı. Sizce Şeyhmuz'un yoğurdu koymaması onu ikinci yapar mıydı? Yoksa yoğurt hazır üründü. Ondan dolayı Şeyhmuz için bir şey fark etmedi. Bir sonraki tura çıktı. Vasili'ye haksızlık mı oldu? Yoksa doğru olan mı oldu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünün son grubu Cansel, Ayşe, Serap. Ayşe'yi biliyorum. Serap biliyorum. Cansel'i hatırlayamadım. Abi Ayşe ne kadar kibar. Yani yardımcı oldu. Bak Kaç defa Serap geldi gitti geldi. Serap sen bilmiyorsan ne işin var burada? Yani orada yok kaşıkları diziyorsun böyle. Şefim ben kaşıklarımı dizerim çünkü çok düzenliyimdir. Şefim ben bunu süzüyorum çünkü çok dikkatliyimdir. Şefim bu eti atmıyoruz değil mi? Çünkü ben mutfakta atı hiç sevmem. Abi yemek yap, yemek yemek. Önündeki yemeğe bak. Bir gidiyorsun Cansel'in tezgahına gidiyorsun. Ayşe'ye gidiyorsun. Diyorsun ki meyanenin içinde un mu vardı, yoğurt mu vardı, yumurta mı vardı? E sen ne yapacaksın burada? Sen burası ne burası? Yani burası şey mi? Burası kurs mu? Yarışmaya geldin ya. Kendi tezgahında durmuyorsun. Bir Ayşe'nin tezgahındasın, bir Cansel'in tezgahındasın. Bir de diyorsun ki sonra da insanlara. Şefim bir şey sormuştu. Ben ondan söyledim. Abi ne sordu insanlar sana? Yazık oradaki insanlar hiçbir şey demiyor. Ben olsaydım var orada. Sen kimsin de bana bir şey soruyorsun derdim. Tezgahtan atar dedim. Hadi dedim. Hadi dedim. Hadi yürü derdim ya. Burası senin tezgahın değil kardeşim. Git kendi tezgahına bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ayşe var, Ayşe var helal olsun. Kız ona rağmen söyledi. Dedi ki yumurta koyuyorsun dedi. Yoğurdunu koyuyorsun, çırpıyorsun dedi. Bu sefer de gelmiş diyor ki sıcağı suyunu soğuk mu koyuyorsun, sıcak mı koyuyorsun? E geçsin o zaman Ayşe yapsın senin yemeğini. Sen ne yapacaksın ki orada? Niye geldin? Takım elbise giymekle yok yağmur altında ıslanmaktan korkmayan da çamur olmazmış da falan falan. Bunlar demek de olmaz bu işler. Yemek yapacaksın kardeşim, yemek yemek. Bak yemeği yapamadın. Görüşürüz. Ne oldu? Herkese bakıyordun. Ona baktın, buna baktın. En son Ayşe seni yendi. Ne diyoruz o zaman şimdi? Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Görüşürüz Serap. Ciao ciao. Evet. Bugünlük bu kadardı. Keyfimiz yerinde. Ayşe kazandı. Her şeye rağmen Ayşe kazandı. Bakalım yarın ne olacak? Ama yarın ne var? Hiçbir şey yok. Beni takip etmeyi unutmayın. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Uzun versiyonlar YouTube'da oluyor. Kısa versiyonlar Instagram'da. Seviyorum hepinizi. Öpüldünüz, görüşürüz.